Alışverişe hazır mısın Çiğdem?
Hazırım, hazırım.
Nasıl hissediyorsun?
Çok iyi, süperim.
Neyle başlıyoruz?
Önce maydanoz, yeşil soğan.
Maydanoz değil o, kişniş.
Hayır, doğru aldım.
Emin misin?
Çok eminim hem de. Ve ıspanağımız.
Ispanak değil o, pazı.
Hayır, eminim ıspanak.
Çiğdem kaç yaşındaydın?
30 yaşındayım.
Roka almayı unuttun.
Hayır, yok almayacağım zaten.
Peki ne alacaksın?
Domates şimdi.
Kayınvaliden arkandan ne dedikodular yapıyordur?
Vallahi çok uyuduğumu söylüyordur.
Uyumana neden bu kadar çok takıyor?
Ya bilmiyorum, bir takmış uyumama zaten nedense anlayamadım yani.
Sen neden çok uyuyorsun?
İşimi gücümü yapıyorum ama yine de uyuyorsun uyuyorsun.
Günde kaç saat uyuyorsun?
Ya saat değil, gündüz gün içinde uyumam da. Mesela sabah 11, 11.30 falan buluyor tabii.
Kaçta yatıyorsun?
Biri falan buluyor tabii.
Otur derse oturur, kalk derse kalkar.
Ah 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 ah.
Ya
Arkadaşlarıyla falan buluşamıyor mu Veyselciğim?
yok, gidemez, gidemez, imkanı yok.
Ay yok artık.
Emne tabii ki.
10 yıl olmuş ya.
Tabii ki.
Aa, her yere peşinde mi?
Tabii beraber giderler alışverişe, bazen şey yapar, cumartesi pazar.
Telefonlarını karıştırıyor.
Gitmesin de görsün.
Oo, telefonlarını karıştırıyor mu?
Karıştırır tabii ki.
Yok yokmuş ha Çiğdem'de de.
Evet, Çiğdem çok fenadır.
Ben Veysel'in yerinde olsam nasıl öğlene kadar uyuyor ya, uyurken topuklar sabah giderim arkadaşlarla çağır.
<laughs> Gitmiyor, gitsin de görsün.
Aa, ay.
Tabii ki gitsin de görsün Veysel. Gidemez.
Veysel şikayet etmiyor mu bu durumdan ya?
Yok, hiç söylemez bize.
Nedir bu böyle?
Bir şey diyemez.
Güzeli. Anası onu bunun için mi doğurdu be?
Ya hiç sorma, ağlayacağım şimdi, sus ne olur.
Vah vah.
Çiğdem, bu haftanın yemeği perde pilavı. Sen neli yapacaksın?
Tavuklu yapacağım.
Kayınvaliden tavuk yemiyor.
Yapacak bir şey yok. Tadına bakacak. Perde pilavı öyle olur. Çok iyi araştırdım, çok iyi baktım.
Bu arada kalan süren son 19 dakika.
Tamam. Önce kasap reyonuna gidelim. Sipariş verelim kıymamı, etimi.
Eyvah, kimse yok.
Bakar mısınız? Buraya kim bakıyor? Biraz çabuk olabilir miyiz? 1 kilo kuzu kuşbaşı, 250 gram ayrı kuşbaşı, 250 gram köftelik, çiğ köftelik kıyma, 250 gram orta yağlı kıyma.
Ben hiçbir şey anlamadım. Beyefendi anladı mı acaba?
1 kilo kuşbaşılık et, 250 gram kuşbaşılık ayrı et, 250 gram çiğ köftelik, 500 gram da lahmacunluk.
Yarım kilo değil, 250 gram.
Okey.
Tamam.
Ha, okey.
<laughs> Şuradan bir göğüs alabilir miyim? Bir de kalça but alayım ben.
Tavuk butu ne yapacaksın?
Pilavımda kullanacağım.
Sırada ne var?
Sırada buradan gelmişken şey yapalım. Çiğ badem, çiğ badem. Bakar mısınız?
Ya erken kalk diyorum, işimi de yapayım. Gezmeye de gidecekse beraber gidelim. Gezmeye gidilecekse erken gidip gelelim.
Ha senin derdin o. Kalksın ki bir an evvel gezmeye gidelim.
Yani artık bu yaştan sonra bir gezmeye gidelim hayatım.
Gidiyor musunuz beraber?
Bana bir gün demez ki anne kalk gezmeye seni götüreyim de demez.
Çilen çok.
Evet ama ben de diyorum bir yere gideceğim zaman hadi kızım kalk beraber gidelim.
Sen diyorsun o demiyor değil mi?
Evet hadi kalk bir tatlı bir şey yaptığım zaman güzel yiyeyim. Hadi gelin aşağıdan sesleniyorum. Hadi Çiğdem.
Gelin hadi yemeğe.
Ah bir de yemeklerini yap.
Boğazından geçmiyor, geçmiyor.
Ya senin bir o lokma geçmez, onlar lökür lökür götürürler sensiz.
Götürür, götürüyor. Aynı benden gizli götürüyor, götürüyor.
Zaten şey demiş arkadaşları da 15.000 TL'yi kazanırsam demiş karı koca tatile gideceğiz. Çocukları bırakacağız.
Yok yok.
Baş başa demiş gideceğiz.
Yok yok öyle değil çocuğun geleceği için.
Hadi bunu tutturamadım. Hadi mutfağa gidelim o zaman.
Yok.
<laughs> Bu olmadı.
Yok.
Olsa o kadar ama bayağı tutturdum.
Evet bayağı tutturdunuz evet.
Bayağı.
Kayınvaliden Çiğdem hiçbir iş yapmıyor diyor.
Hayır yapıyorum, o kadar da değil, yalan.
Kahvaltıyı kim hazırlıyor?
Ya kendi hazırlıyor kahvaltıyı.
Peki sen?
Ben yatıyorum. Ben kalktığımda <laughs> kahvaltı hazır olmuş oluyor.
Sen bir iş yapmıyorsun işte.
Ya tamam, bir kahvaltıyı hazırlıyor.
Temizliği kim yapıyor?
Temizliği herkes kendi evini yapıyor. <laughs>
Birlikte yaşamıyor musunuz?
Dubleks altlı üstlü. Ben üstte oturuyorum.
Kaç oda senin?
Kendi 2+1'de oturuyor, beni 1+1'de oturtturuyor.
Sürekli geliyor mu?
Gelir tabii.
Son 5 dakika gelin hanım, çabuk!
Ya hayır, hayır mikser.
Eyvah, yetişmeyecek. Neden kefir aldın?
Hayır ayran.
Çiğdem, etleri unutma.
Etlerimi alayım ben.
Çabuk oğlu, çabuk!
Kilo kuşbaşı, yarım kilo kıymalık ve lahmacunluk.
Tamam tamam, çabuk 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 çabuk. <laughs> Tamam.
Yanlış aldın.
Teşekkürler. Hayır hayır, doğru aldım. Ay!
Kasabımız doğru mu verdi?
Evet doğru aldım.
Bu üstteki ne kıyması?
Bu lahmacuna.
Ne fark var arasında?
Bu yağlı, bu yağsız ve 2 defa çekilmiş.
Son saniyelere girilirken gelinimiz market arabasını kasaya yanaştırıyor.
Durun durun, çekilin çekilin.
Alışverişi tamamlayan Çiğdem şimdi de ödemesini yapıyor.
Ne kadar tuttu? 390 TL. Şöyle vereyim.
Fişini almayı unutma.
Tabii ki.
Evet şahit. Aa kurabiye görüyorum.
Buyurun. Evet.
Teşekkür ederim. Kim yaptı acaba?
Gelinimin ikramı.
Who is made? Aa, gelinizin teşekkür ederiz.
Evet.
Sağ olun.
Tahinli.
Aa, elinize sağlık.
Ah daha neler getiriyordu sana da.
Teşekkür ederim. E ne oldu? Niye getirmedi?
Merdivenden düştü şalgam, pasta, her şey kırıldı.
Kim merdivenden düştü?
Eşyaları.
Aa geçmiş olsun.
Ya evet sağ ol.
Ay iyi Çiğdem düşmedi yani. Bir an o düştü sen.
Yok Çiğdem düşmedi. Elindeki poşet sen düş yere.
Aa sakar mıdır biraz?
Olduğu gibi. Nasıl? <laughs> Yok var evet. Heyecan var, heyecan.
Heyecanlandı. İşte ev dubleks olunca merdiven, in, çık, bu tür şeyler aman Allah korusun.
Heyecan var. Evet. Yok bizim katta var asansör var. Ama üst katta yok. Üst katta almamışlar.
Anladım. Anladım.
Ondan sonra onları tabii ki heyecandan indirirken aman çok üzüldü.
Geçmiş olsun. Olsun hiç aman o iyi olsun. Önemli değil. Ben istemiyorum zaten.
İkram sana getireceği.
Bana yaramıyor zaten Şahide Hanımcığım ya.
<laughs>
Aa bak ama herkes şahittir burada. Ben hariç herkes yiyor yani. Ben alıyorum ucundan bir lokma iki lokma, gerisinin gittiği yer malum zaten.
Ama siz özendi, çok özendi siz.
Çok teşekkür ederim.
Çok özendi.
Yıldızınız da gözümü alıyor. Bugün star gibi parlayacaksınız.
Evet, evet.
Bugünün yıldızı Şahide Hanım.
Siz de öylesiniz cana.
Çok teşekkür ederim.
Siz de öylesiniz.
Bu arada sevgili izleyenler biliyorsunuz resmi olarak ülkemizde Covid-19 vakası görüldüğü ilan edildiğinden açıklandığından beridir biz geçtiğimiz sezonda dahil korona için, Covid-19 için derken hoş geldi, Çiğdem geldi.
Ben geldim. <laughs> Ben geldim. Evet.
Ne haber?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz. Nasıl geçti?
Çok güzel geçti. İyiydi.
Şimdi de öbür odaya geçiyorsun.
Evet, hemen üstümü değiştirim.
Üst baş değiştireceksin. Listesi elinde, kalemi elinde.
Saçlarımı toplayıp geliyorum ben.
Topla gel canım, topla gel. Topla gel, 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 gel. Evet, Covid-19 önlemleri çerçevesinde devam eden çekimlerimiz aynı şekilde de yine aynı güvenlik tedbirleriyle sürüyor. Biliyorsunuz bütün yarışmacıların, ekibimizin, ben de dahil herkesin içeri girerken ateşleri ölçülüyor. Herkes maskeli çalışıyor. Sosyal mesafemizi koruyoruz. Zaten biliyorsunuz çok büyük bir masa yaptırdık ve geçen sezondan beridir de mesafeli neredeyse 1,5-2 metre farkla oturuyoruz, oturtuyoruz kayınvalidelerimizi. Aynı şekilde her gün bu ev ilaçlanıyor ve artık gelinlerimize de ve de tabii ki kayınvalidelerimize de mutfakta bulundukları süre içerisinde iki tane tercih sunduk. İsterseniz maskeyle, isterseniz siperlikle yemeklerinizi pişirin diye. Geçen sene de bu uygulamamız olmuştu. Bakalım bugün Çiğdem nasıl pişirecek yemeklerini, ama biz önlemlerimizi alıyoruz. Zaten ilk uygulayanlardan biziz programımızda, çekimlerimizde. Geçen sene de aynı şekilde aynı kurallara, yasaklara ve tedbirlere bir hayli önem verdiğimizi bir kez daha belirtmek istiyoruz. İçiniz rahat olsun. Üstelik de bütün ekibimize de Covid-19 sebebiyle test yapıldı. Çok şükür hepimiz gayet iyiyiz. Düzenli olarak da testlerimiz yapılmaya devam edecek diyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.